Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda İkizler Burcu'nun Mart ayı kahve falını yorumlayacağım. Daha önce bir ve on beş Mart tarihleri arası için hem kahve falı hem de tarot falı yorumlamıştım. Hatta on altı ve otuz bir Mart tarihleri için de bir tarot falı yorumladım. Şimdi de kahve falıyla devam ediyorum. Burcunuz veya yükselen burcunuz ikizlerse bu fal sizin için olacak. İzleyebilirsiniz. Arkadaşlar izlemediyseniz bitiş ekranında İkizler Burcu'nun Mart'ın on altısı ve otuz biri arasındaki tarot açılımını da paylaşacağım. Videosunu paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Ee, ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız bunun haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı ve ayrıca aşk açılımları da yapıyorum. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Ve hemen şöyle fincanınızı açarak açılımınıza başlayalım. Evet, sizlere de göstererek fal boyunca ilerleyeceğim. Şimdi bir konuda biraz üstünüze gelinebilir. Yani şöyle aslında bir şeyler sanki olması gerektiği gibi olmamış. Evet, hatalı, kusurlu, telafi edilmesi gereken bir durum var ama burada tek sizin suçunuz yok aslında. Ama sanki tek sizin hatanızmış gibi üstünüze gelinmesi. Yani bir yerden bir şey bulunmuş ya sanki. Hani vardı ya, hırsızın hiç mi suçu yok? Tam olarak bu. Yani eve hırsız girdi tamam ama yani işte iyi kitlemedin, bilmem ne yapmadın, işte tam olarak böyle bir durum yaşıyorsunuz arkadaşlar. Hani kasıtlı, bilinçli olarak bütün suç size yıkılmaya çalışılabilir. Fakat bu noktada ikizlerin net bir tepkisi olacağını görüyorum. Böyle bir şey zaten sessiz kalmayacaksınız. Doğrudan suçlanmak tarzı bir şey olmaz ama üstünüze gelinmesi, yani bir konuda çok fazla üstünüze gelinmesi gibi bir durum yaşıyorsunuz. Evet, biraz başınızı tutmuşsunuz arkadaşlar. Başınız büyük ve sıkıntılı görünüyor. Başınızı tutuyor olmanız da baş bölgenizle alakalı bu ara. İşte baş dönmesi, baş ağrısı ya da orada bir rahatsızlık hissedebilirsiniz. Uzun sürmeyecek, biraz daha stres kaynaklı olabileceğini düşünüyorum bunun aslında. Öyle bir durum olabilir. Öfkenizi kontrol etmeniz gereken bir dönem olacak. Bakın özellikle öfkeyle anlık kararlar vermemeye özen gösterirseniz iyi olur ikizler. Çünkü burada birazcık sinirlerinizin zıplayabileceği durumlar da yaşıyorsunuz sanki. Biraz da çevrenizdekilere tahammül düzeyiniz mi azalmış desem. Sanki artık bazen görmezden geldiğiniz, tolere ettiğiniz şeyleri de e, hani görmezden gelmemeye başlamak artık e, yeter, sıktı gibi bir durum olabilir. Evet, bir kişinin desteğiyle maddi konularda rahatlıyorsunuz. Fikir veriyor olabilir, bir işinize aracılık ediyor olabilir. E, fakat bir konuda bir kişiden alacağınız o destekle bir rahatlama olacak üstünüzde.
Evet, bir kapı açılmış size ama nasıl desem bu kapı böyle kademeli açılıyor gibi. Yani şöyle düşünün, hani bir e, normalde dükkanın e, önüne ne, kepenk. Kepengini indirirler ya, hani öyle e, tam açılmamış da yavaş yavaş açılıyor gibi. İşte bunun gibi bir şey. Yani diyor ki evet bir fırsat karşınıza çıkmış ama siz o fırsatı duymuşsunuz ama işte tarihi yaklaşmamış olabilir ya da işte net olarak e, birkaç aşamadan geçen bir şey olabilir. Bunun gibi bir durum. O yüzden birazcık daha beklemeniz gerekebilir diyor. Elinize bir makas almışsınız arkadaşlar. Yani bu dönemde aslında yanınıza yaklaşan yanabilir. Çünkü burada şu var. E, hiçbir şekilde taviz vermek istemediğiniz bir dönem. Kendinizden taviz ver-, vermek istemediğiniz ya da bir şeyleri artık hoş görmek istemediğiniz ya da yapıcı olmadığınız bir dönem diyebilirim. Yani çünkü o kadar çok uğraşmış, fedakarlık etmişsiniz ki geçmiş dönemlerde, geçtiğimiz aylarda, hatta iki bin yirmi dörtte diyeyim, o kadar çok hani, e, fedakarlık yaptım, işte bunun için şunu yaptım, şu hatasını görmezden gel. Ay, bu ay o yüzden yani iki bin yirmi beş yılı itibariyle birazcık daha onarıcı değil de hani yıkıcı olabilirsiniz bu noktada. Hani olmuyorsa biter gibi bir tavrınız olabilir. Evet, burnu sürtülen birinin size sürüne sürüne gelmesini görüyorum. Yani kapınıza resmen sürüne sürüne gelecek arkadaşlar. Şimdi burada sizin de pişman olsun diye bir şey yaptığınızı görüyorum. Bakın bu size yapılan bir haksızlık olabilir veya bir ex ilişkiniz olabilir. Ee, hani bundan dolayı da e, net tepkiler veriyor, o, yani vermişsiniz ve bunun karşılığı olarak da bir pişmanlık yaşatmış olabilirsiniz karşı tarafa. Yani Mart ayı bitmeden böyle bir durum göreceksiniz diyor falınız. Evet. Burada bir örtü var sanki arkadaşlar. Bir şeyin üstünü kapatmaya çalışıyorsunuz. Yani hayatınızda güzel giden bir şey var çünkü şey çok aydınlık bir şekilde çıkmış. Fakat ben bunu şimdilik gizlemek istiyorum. Yani aslında normalde daha açık iletişimde olmanıza rağmen bu Mart'ın üçüncü ve dördüncü haftasında biraz daha yaşadıklarınızı ve başınıza gelen güzel şeyleri bir tık daha gizleme eğiliminde olabilirsiniz. Belki negatif etki çekmemek için de böyle yapıyor olabilirsiniz tabii ki. Evet, zihninizdeki blokajları temizliyorsunuz resmen. Yani benim bunu yapmamın nedeni ya da yapamamamın diyeyim, bu inancım, işte şu travmam ya da şöyle yetiştirilmiş olmam. İşte bunların farkına varacağınız için o blokajları temizliyorsunuz. Yani ben bir şeyin bunu neden yapamayacağımı düşündüm. Çünkü bana çocukken şu, bunu yapamazsın dediler. Şöyle yapabilirsin dediler. Ben o yüzden hala bu yaşıma gelmişim böyle düşünüyorum gibi. Yani bunların yeni yeni farkındalıklarının gelmesiyle birlikte zihninizdeki o engelleri kaldırmak diyeyim.
Evet, bir anahtarınız çıkmış arkadaşlar. Yani böyle hmm, bir şey alımı satımı gibi sanki bir durum var burada. Özellikle bir noktada bir kapının açılması aslında durumu da yansıtabilir ama özellikle bir alım satım mevzusu olabilir arkadaşlar bu Mart'ın son iki haftasında. Sizin değilse aileden birinin böyle bir düşüncesi veya bu düşüncenin hayata geçişi de söz konusu olabilir. Evet, sizi arkadan böyle takip eden eski bir anı var sanki. O, üstünüzde o yüzden birazcık daha geçmiş izleri olabilir ikizler. Yani gidiyorsunuz ama arkanızdan peşinizden geliyor, bırakmıyor yani sizi sanki. Hani o yüzden ben neden şimdi bu etkiye girdim, neden şimdi eskiyi düşündüm, neden böyle oldu dediğiniz e, bazı durumlar yaşayabilirsiniz hayatınızda. Evet, bir yolunuz açılmış aslında ama nasıl desem tarihine mi karar veremediniz acaba ikizler? Yani bir yere gitmeyi düşünmüşsünüz ama ne zaman gidelimi planlamamışsınız sanki. Çünkü bu tek başınıza değil de birileriyle gideceğiniz bir yol gibi, daha çok e, çıkacağınız bir seyahat gibi. O yüzden e, böyle bir plan program yapılacak olabilir. Bir de ikizler şunu söyleyeyim. Kendinizi en kötü senaryoyu hazırlıyorsunuz ama hiçbir alanda, hiçbir konuda en kötü senaryo gerçekleşmeyecek. Bunu bilin, bundan emin olun ve bir rahatlayın lütfen. Zihninizi devamlı olarak hani böyle bir koruma kalkanı çerçevesi olarak kullanıyorsunuz. Çünkü bu en kötü senaryoyu yaşamakla ilgili ama böyle bir durum olmayacak diyor. Bir de gözyaşlarınız çıktı. Birisi temiz, birisi duygulu. Yani temiz gözyaşınız doğrudan bir şeye sevinmeyi gösterir aslında. Özellikle Mart'ın yirmisi yirmi altısı arası bir duruma sevinip böyle bir sevinç gözyaşı dökebilirsiniz. Yanındaki de aslında yine benzer bir tarihlerden bahsediyor fakat biraz daha duygulanmak. Bir şeylerin sizi duygulandırması. Yine üzülmek değil ama duygulanmak, yani bilirsiniz işte duygulanmayı. Doğrudan bir şeye sevinip ağlamak değil fakat bir şeylerin sizi duygulandırması gibi bir durum. Evet, ikizler kilonuza mı taktınız, bedeninize mi taktınız veya işte bedeninizdeki o duruş, yani işte kambur duruyorum, dik durmam lazım ya da işte e, vücudunuzdaki bir bölgeyi beğenmemek gibi birazcık kendinizle ilgili bu tarz e, dış görünüşünüzdeki bedeninizle ilgili durumlara takılıp e, takılmak demeyeyim aslında, yani belki bir değişimi başlatmak adına da kendinizi inceleyip e, bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Çok çok istediğiniz bir işiniz o kadar yavaş ki, çünkü kocaman bir kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağanın bu kadar büyük olması sizin için taşıdığı önemi gösteriyor aslında. Fakat bir o kadar da yavaş. Yani mesela bir mahkeme süreciniz varsa bir an önce sonuçlansın dediğiniz, evet uzun sürecek. Yani düşündüğünüzden de uzayabilir. Ya da böyle resmiyette bir yer hadi olsun da bir an önce yoluma bakacağım dediğiniz biraz yavaş oluyor arkadaşlar. Henüz, henüz sonuç alınamayabilir yani.
Evet, kaybedilen bir zamanın ya da kaçırılan bir fırsatın telafisini yapacaksınız. Burada çok net bir şekilde, çünkü bir şeylerin telafisi yapılıyor. Ben çok zaman kaybettim fakat işte ne bileyim orada bir aylık boş durma süremi ben şu an üç günde hıp hızlı çalışarak telafi ettim gibi bir şey. İşte bu işsizlik süreciniz olabilir veya işte şöyle bir şey vardı zamanında değerlendiremedim o fırsatı ama şimdi fıldır fıldır o fırsatı arıyorum gibi bir durumda olabilir tabii ki. Bir de bir anda ayaklarınızı uzatıyorsunuz. İkizler şöyle söyleyeyim. Mart'ın özellikle üçüncü haftası çok yoğun koşturmalı ya da kendi içinizde zihnen bir koşturma olabilir. İlla fiziken, bedenen düşünmeyin. Bunu yapıp sonra bir anda kendinizi bırakıp yeter bırakıyorum. Hani bu kadar yeter, çok çalıştım, çok uğraştım ya da çok zorlandım gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Evet, alacağınız bir haber hayatınızın akışındaki bazı durumları ve planları değiştirebilir. Yani o haberle beraber, yani ne bileyim mesela ben iş değiştirmeyi düşünüyorumdur. Fakat iş yerinde öyle bir güzel değişiklik olmuştur ki bunun haberini almışımdır. Yani olacaktır. Daha olmadı ama olacak. İşte atıyorum çalışma saatleri değişecek. Ya da çalıştığınız ofis, belki siz zaten ofisim çok uzak evime diye değiştirmeyi düşünüyordunuz. Fakat işte ofisin size yakın bir yere taşınacağı olması bilgisi sizi bu kararınızdan vazgeçirebilir. Anlatabiliyor muyum? Bunun gibi. Örnek olarak verdim ben tabii ki söylediğim şeyi. Kendi özelinizde alabilirsiniz. Evet, bir çeşme çıkmış. Yani burada e, aslında bazı konularda durmuş gibi görünen, akmıyor gibi görünen, evet yani burada çok bir yerden çok para beklediğinizde bir anda kesildi mi, gelmedi mi? Yani o beklenti karşılanmamış sanki arkadaşlar, böyle bir şeyden bahsediyor. Fakat bir anda o musluk açılacak ama bu biraz Mart sonlarını bulabilir. Hani bir yerden para bekliyorsanız özellikle parça parça gelecek paralar biraz daha Mart sonunu bulabilir. Ben yine bir anahtar gördüm bu arada. Gerçekten anahtar fincanınızda da çıkmıştı. Şimdi tabağınızda da çıktı arkadaşlar. Bir anahtar mevzusu var sanki. Dönecek en azından, belki bugüne kadar gündeminize gelmediyse bile e, gündeminize girecek bir şekilde. E, çünkü çok temiz bir anahtar çıkıp duruyor iki seferdir. Evet, çok karanlık bir gözün sizi izlediğini görüyorum arkadaşlar. İyi niyetli olmayan biri şu an için sadece gözlem yapıyor. Sizden hoşlanmıyor olabilir, size rakip olabilir ama sadece gözlemliyor. Ee, o yüzden ya şöyle diyeyim, tabii ki gözlemlemesi birilerinin illa size zarar vereceği anlamını taşımaz arkadaşlar. Hani sizi sevmeyen birileri illa ki hep olacaktır. Onlara göre yaşayacak değiliz tabii ki de hayatımızı ama tabii ki yani dikkatli olmakta da fayda var yine. Hani kimin gözü üstünüzde? Çünkü birinin gözü üstünüzdeyken bir iş yapamazsınız. İnsan kendini rahat hissetmez. O yüzden o kişinin kim olduğunu da bulmak gerekir.
Evet. Hane içinde bir misafir ağırlayacaksınız ama bu ağırlamaktan çok mutluluk duyacağınız birisi. Yani çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz, kıymet verdiğiniz birini ağırlayabilirsiniz. Şu Mart'ın son iki haftası hangi tarihte gelir net olarak bilemem ama iki hafta içerisinde gelecek yani kısaca. Evet. Ya şöyle söyleyeyim, karşınızda minyatür gibi duran bir insan var. O kadar küçük ki yani size karşı yaptığı bir şeylerden dolayı küçülen, ezilen, büzülen insanlar görüyorum ikizler. Yani şunu söyleyeyim, size yapılan hatalar geç telafi ediliyor olabilir, geç farkına varılıyor olabilir ama sonuç itibariyle olunuyor. Yani e, burada o farkındalığı, o karşınızdaki insanların küçülmüşlüğünü hal ve hareketlerinden hissedeceksiniz. Birilerinin karşısında özgüveniniz daha yüksek olacak. Çünkü bu insanlar zaten sizin karşınızda küçüldüğü için, o duyguyu hissettikleri için siz bir şekilde kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Bir de keyifli bir şekilde bacak bacak üstüne atmışsınız. Bu da bir yerde gerçekten de artık e, istediğiniz bir şeyi yapmış olmanın rahatlığı. Yani bir hedefim vardı, onu gerçekleştirdim gibi bir şey aslında bu. Mart ayı bitmeden, yani Mart'ın sanıyorum en geç bir yirmi beş yirmi altısına kadar bir şeyi gerçekleştirebilmenin huzuru. Bakın bu bazen sizin için zor olan, yapması zor olan bir şeye cesaret etmek de olur. Öyle çok büyük işler başarmayı beklemeyin yani. Kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Birine çok önemli bir haber vereceksiniz. Yani aslında bir kişiyle çok yoğun bir iletişiminiz olabilir diyeyim ikizler. Ee, çok böyle haber trafiğiniz çok olabilir. Biriyle konuşmaktan hoşlanmak, daha derin sohbetlere girmek, kendinizle ilgili daha fazla detay paylaşmak. O yüzden hayatınızda birisi yoksa evet, bir flört başlangıcının olma ihtimali de oldukça yüksek göz- görünüyor burada. Evet, bir de aydınlık bir kalabalığınız çıkmış ama çok çok silik göründüğüne göre çok Mart iyice biterken arkadaşlar Mart'ın otuz otuz biri gibi olması daha yüksek bir ihtimal. Böyle bir aydınlık, temiz bir kalabalıkta bulunacaksınız. Yani böyle hoşunuza giden, eğleneceğiniz bir etkinlik olabilir veya evinizde de ağırlıyor olabilirsiniz kalabalık bir grup ama aydınlık çıkmış olması dediğim gibi bu kalabalığın sizi rahatsız etmediği, hoşunuza gidecek bir ortam olduğu anlamını taşıyor. Ve son olarak bu cümlelerimle de İkizler Burcu'nun Mart ayı kahve falını noktalıyorum, tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.